H D I Sigorta sunar.
Sansürsüz Futbol'da bu hafta sürpriz bir konuğumuz var. Hikmet Karaman. Hikmet Karaman kimdir dersiniz, yani tanımayan yoktur herhalde ama e, gerçek bir futbol emekçisidir. Anadolu'da her yerde çalışmıştır. Çok da başarılar elde etmiştir. Bazen şanssızlıklar da yaşamıştır ama futbolun içinde olan her şeyi iyisiyle kötüsüyle yaşamış bir teknik adam. Yani bir futbol emektarı diyebiliriz ama benim en çok dikkatimi çeken Hikmet Hoca'nın kendini geliştirmek için sarf ettiği inanılmaz bir efor, sürekli kitapları okuması, futbolla ilgili sürekli yurt dışındaki maçları gitmesi, takip etmesi ve kendine yaptığı yatırımla bence Türk futbolunda özel insanlardan bir tanesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmet.
Hocam şimdi biz tabii Fenerbahçe ağırlıklı bir kanalız ama biz Türk futbolunda çok konuşan ve özellikle Türk futbolundaki yanlışlıkları dile getirmeye çalışan bir kanalız. Sizin bu hafta bir tweetiniz vardı. Çok da ilgi çekti. Fenerbahçeliler acaba Hikmet Hoca ne demek istiyor dediler. Yani Fenerbahçe çok can yakar dediniz. Oradan bir başlayayım. Niye o tweet attınız hocam? Siz tabii bir Fenerbahçe taraftarı değilsiniz. Bir takım, bir takım taraftarı değilsiniz daha doğrusu. Siz futbol adamısınız.
Evet.
Yani sizin takımınız yok. Ne demek istediniz orada onu bir sorayım.
Şimdi Ahmet, ben aslında çalıştığım dönemlerde de büyük takımlara karşı oynarken o zaman Serhat Ulueren vardı. İki kere benden randevu talep etti. Nasıl hazırlandınız diye. Maçtan bir gün önce geldi, bak böyle oynayacağız, şu olacak vesaire falan. Çalışmalarımızı göster. Onu ben bilerek gösterdim. Ve düşündüklerimizin hepsi de oldu, yendik.
Evet.
Şimdi burada e, bütün bunları söylerken e, benim amacım e, belli bir yöne doğru e, birilerini bir yere çıkarma değil. Futbolu analiz etmeye çalışıyoruz. Kendi kanaatimizi ortaya koymaya çalışıyoruz. Fenerbahçe'nin de üç maçlık, mesela iki maçlık bir analiz yaptık. iki maçlık analizde Türkiye Ligi'ndeki bütün takımların analizinde Galatasaray takımı diğer takımlara oranla bir tık önde dedik. Hatta Galatasaray Fenerbahçe maçından önce ben bunu söyledim. Galatasaray bir tık önde dedim. Şimdi üçüncü maçtan sonra Fenerbahçe ileride çok büyük canlar yakabilir. Bunu niye söyledim? Birinci oynadıkları Rize maçı, Hatay maçı ve Galatasaray maçı. Zaten karşıdaki görüntülerde arkadaş e, Fenerbahçe'nin kadrosunu ve oyunun içerisindeki pas trafiğini koyduğunda bu gelişimi Fenerbahçe takımında görüyoruz.
Hocam şimdi e, maç maç baktığımız zaman.
Yani bu tweet'teki amacımız, bunu on hafta sonra bir başka takım için de diyebiliriz.
Doğru.
Bak hemen objektif açısından şöyle diyelim. Başakşehir'in üç maçını seyrettiğinde geçen sene şampiyon olan Abdullah Hoca'dan beri devam eden bir takımın bu sezondaki üç maçına baktığında bu performans, bu oyun Alttan on takımı içerisinde mücadele edecek bir takım oyunu.
Ya düşme adayı bile diyebilirsin.
Ya oraya gir fazla o kadar girmiyorum ama bu oyun üç haftalık bıraktığı oyunu iki haftada Galatasaray'ı nasıl ön plana çıkarmışsak, üçüncü haftada Fenerbahçe yen, yenememesine rağmen, bakın galip gelmemesine rağmen ileriye doğru futbol adına öyle bir şeyler verdi ki stoperlerde verdi, hücumda verdi, orta sahada verdi. Bir de birkaç transfer daha yapacakmış. Onlar da geldiğinde teknik heyetin, profesyonellerin de katılımıyla futbol adına çok büyük işler yapabilir.
Evet.
Ben bu tespiti gördüm.
Hocam isterseniz
Bu, bu tespiti nasıl gördük? Şimdi mesela mesela
isterseniz siz de oraya alalım. Ee, maç maç bakalım beraber.
Ahmet, Ahmet bak. Bak Ahmet şimdi şimdi e, bu Rize maçı. Aslında Rize maçında Fenerbahçe galip geldi ama esas teknik adamlar bu maçta kendini eleştirebilir. Veya oyuncular veya analizleri yaptığınızda galip geldiğiniz bir maçta e, takımın artı ve eksi yönlerini, özellikle eksi yönlerini bulup takıma ve antrenmanlara adapte ediyor, ediyorsanız takımı geliştiriyorsunuz demektir.
Evet. Evet.
Rize maçında bir sıfırdan sonraki e, Rize'nin oyunu, Rize'nin yaptığı değişiklikler, Fenerbahçe'nin hamlesi galibiyeti getirdi ama oyunsal bir şey görmedik. Peşinden Hatayspor maçı olabilir. Bir takım sıfır sıfır maç bitirebilir. Sorun değil. Fakat rakibin dokuz kişi kaldığı dönemde büyük takımların son on dakikayı, beş dakikayı, sekiz dakikayı inanılmaz bir tempo, inanılmaz bir baskı içinde geçirmeleri gerekiyor. Pozisyon bulmaları gerekiyor. Fenerbahçe bunu da yaşamadı. Üçüncü maçta kadro yapısı, kadro yapısı, pozisyon değişiklikleri Fenerbahçe'nin gelecekte çok farklı şeyler yapacağını ortaya koydu. Şimdi mesela bütün bunları söylerken kim oynadı? Defansta Serdar'la Zanka. Serdar. Şimdi bakın Serdar, Zanka, Gustavo, Ciğerci, Tolga.
Rize maçı.
Şimdi bu dörtlü merkezde olduğu süreç içerisinde burada oyuncuları kötülemiyoruz. Bizim amacımız oyuncuları eleştirmek değil. Oyuncuların potansiyeli ne? Bu dörtlü oynadı mı ne kanada ne öne top çıkar. Çıkmıyor.
Evet.
Çıkaramadı Fenerbahçe. Rize maçında inanılmaz zorlandı. Rize daha etkiliydi, daha olgundu. Aynı şey mesela burada dikkat edin, futbol severlerin dikkat etmesi gereken şu var. Caner'le Gökhan burada da aynı pozisyonda. Burada da aynı pozisyonda. Üçüncü maçta da aynı pozisyonda.
Ama ancak Fenerbahçe üçüncü maçta o etkinliği yakalamış. Bir ve ikinci maçta yakalayamamış. Sağ bek ve sol beki önde olmalarına rağmen.
Bu oyuncu seçiminden kaynaklı bir şey galiba. Diğer oyuncuların seçimi.
Bu, kesinlikle, kesinlikle. Bakın bu dörtlüyü saydım.
Evet.
Ben bir dönem Bursaspor'da Serdar'la çalışırken o zaman lig dördüncüsü olmuştuk. Serdar'a dedim ki Serdar, yan toplarda gidiyorsun, gol atıyorsun, agresifsin, kuvvetlisin. Ama geriden oyun kurmada mutlak suretle üstüne koymalısın. Bu söylediğim kaç sene oldu. Şimdi orada üstüne koymazsan birileri geldi mi bak formayı alıyor.
Evet.
İki tane oyuncu geldi. İnanılmaz bir farklılık gösterdi. Rize maçında böyle bir takım seyrettik. Sonra Hatay maçına geliyoruz. Tabii burada Ferdi'ye de bir parantez açmak istiyorum. Evet, gelişmekte olan bir oyuncu. Ama e, şuraya geldiğinde sanki daha çok alternatif, sonradan oyuna girebilecek, o gelişimi tamamlaması gereken bir profil çizdi. Bu üç maçlık bendeki bıraktığı görüntü.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Çok özür dileyerek. Şurada ilk Rize maçında Ferdi neredeyse Caner'le yan yana. Yani Erol Hoca'nın sisteminde sanki böyle kanatlar böyle forvet gibi oynuyor. İçeri giriyorlar.
Evet, Erol Hoca sistemi demeyelim.
Ferdi onu yapmamış.
Bak, Erol Hoca'nın sistemi demeyelim. Bu, bu, tabii ki mutlaka teknik adamlar bir ortaya felsefe koyuyor, bir oyun düzeni koyuyor, oyuncu seçimi yapıyor. Biz bu maça nasıl hazırlanacağız, nasıl çıkacağız, rakibi nerede karşılayacağız, atağa nasıl çıkacağız vesaire vesaire. Bir sürü şeyler var. Normalde Caner burada olduğunda orta saha adamına deriz ki sen içeri gir deriz. Ferdi'nin normalde içeride olması da gerekebilir. Yani bu, bu çünkü Caner'e boş sahayı kim açacak? Ferdi açacak. Boş saha nasıl açılır? Ancak içeri girmeyle açılır. Veya koşu yapıp iki stoperin arasına koşu yaparak olur. Şimdi burada kalınca ne oluyor? Burası da tıkanıyor. Tıkanınca ne yapmışlar? Hop geri dönmüşler. Bak şu kalın olan buraya ne kadar çok top gitmesine rağmen geri dönüşler var. Geri dönüşler. Buraya geldiğinde, ikinci Hatay maçına da geldiğinde bakın gene burada bir tek Serdar Aziz yok. Lemos var. Lemos Hatay maçında şunu gösterdi. Geriden oyun alıp o soldan gitti, sol ayağından dribling yapıp yani sürpriz bir, bir adam. Ee, rakip takım sana kalabalık bir defans yaptı mı? Defanstan sürpriz adamların oyuna girmesi gerekiyor ve iyi top kullanması gerekiyor.
Lemos yapmış orada.
Lemos bunu gösterdi. Ama ne oldu bu sefer? Yanındakiyle Zanka çünkü oyuncu değil. Diğer taraftan engelleyen neydi? Gustavo ve Ciğerci. Şimdi Tolga da değiştirmesi lazım. Fenerbahçelilerin hepsi Gustavo'ya hayran. Bakıyorum. Bak ben farklı düşünüyorum. Ben öyle düşünmüyorum.
Çok top kapma, çok koşma, dönen topu almak başka bir şey. Günümüz orta sahasında rakipten topu kaptıktan sonra öne oynamak başka bir şey. Niye? Bakın niye? Çünkü Galatasaray maçında hemen notlarımı aldım, baktım. Gustavo topu kaptı, kaptığı topların hepsini stoperlere oynadı. Buyursun girsinler, görüntüye baksınlar. Buyurun çıkmış. Halbuki dön, dön öne doğru oyna. Şimdi Sosa mesela, Sosa'ya baktığında Sosa'da görmüyorsun fazla.
Evet.
Çünkü Sosa dikkat et, bir tane Tufan'a geldi, bir tane de Valencia'ya uzun top geldi. Birebir bıraktılar. Biri penaltı, kırmızı kart dahi olabilirdi. Yani öne çabuk oynanıldığında, dolayısıyla Gustavo'nun, şimdi Fenerbahçeliler diyecek ki ya hocam niye öyle diyorsun? Thiam'ı mesela eleştirdiler. Bana göre Thiam çok iyiydi Galatasaray maçında. Belki de oyundan çıkmazdı. Ama Galatasaray hamle yapınca normal antrenör olarak da elinde de oyuncu olduğunda hamle yapıyorsun. Değiştirebiliyorsun. Bir yenilik, farklı bir şey düşünebiliyorsun. Burada bu iki oyuncu olduğunda öne top çıkmıyor. Şimdi Sosa geldi. Bir anda olay değişti. Olayı değiştiren yönler ne? İki tane Fenerbahçe'nin iki Tisserand'dan Lemos, iki stoper çok çabuk, çok agresif. Sonra ne var? Gökhan Gönül, Caner Erkin. Şimdi Liverpool'un son oynadığı maçı seyrettik. Dün Arsenal maçını, Arsenal maçı,
Bir tarafta Robertson, bir tarafta Arnold.
Arnold ve Robertson. Okey. Diyeceğiz ki Caner'le Gökhan o değil ama onların dayanıklılığı ve tempoları daha yüksek. Fakat oyun anlayışında Caner ve Gökhan burada. Bakın burada değil, şurada, şurada değil. Yani defansın şuralarında değil. Bakın nerede duruyorlar. Ve oyunun içerisinde oyun sezgileri o kadar yüksek ki Gökhan Gönül'ün sağ bekten her sene üç dört beş tane kafa golünü saymıyorum. Sağ bekten gitti, yaptığı asist ve attığı bir iki gol oluyor. Kafa gollerini koymuyorum da. E Caner, aynı şey Caner için geçerli. Şimdi Fenerbahçe bu dörtlüyü müthiş bir şekilde buldu.
Evet.
H D I Sigorta sundu.